Denizli İl Genel Meclisi Eylül ayı ilk oturumunu gerçekleştirdi. Oturumda Denizli'ye yapılan yatırımlar konuşuldu ve bu yatırımların yerel seçimlere kadar tamamlanması gerektiği yönünde bir karar verildi. Yerel seçimlere kadar devam edeceği belirtildi. İl Genel Meclisi Başkanı Hüseyin Gürlesin ise bütün yatırımları ayrıntılı olarak meclis üyelerine anlattı.
Toplam 10 maddenin görüşüldüğü İl Genel Meclisi Eylül ayı toplantısının ilk oturumu bugün gerçekleşti. İl Genel Meclis Başkanı Hüseyin Gürlesin başkanlığında yapılan toplantıda devam eden yatırımlar hakkında bilgiler aktarıldı.
Bakanlıktan gelen parayla da bu okullarımızın inşaatları çok hızlı bir şekilde devam etmekte. Hatta bakanlıktan bu konuda geçen 15-20 gün önce Ankara'ya ben de gittiğimde bakan yardımcımızla görüştük. Hiçbir aksaklık olmaması yönünde çalışmalarımız devam etmekte. Okullarımızda da inşaatların ben çok hızlı bir şekilde devam ettiğini sizlerle paylaşmak istiyorum.
Meclis Başkanı Hüseyin Gürlesin, Denizli'nin büyükşehir olmasıyla birlikte İl Özel İdaresi'nin kapanacağını ve az bir zaman kalmasına rağmen hiç durmadan çalışmaya devam ettiklerini belirtti. Köylere yangın söndürme tankeri verilmeye devam ettiğini belirten Gürlesin, önümüzdeki hafta 72 köye daha yangın söndürme tankerinin verilmesiyle birlikte 360 köyün tamamında yangın söndürme tankeri bulunacağını ifade etti.
Köylerimizde de daha önce planladığımız, hedef koyduğumuz yangın tankerleri verilip 360 köyümüzün tamamında yangın tankeri olacak. Bu birinci aktarmak istediğim konu. İkinci, geçen ay yine meclisimiz aldığı karar gereği kilit taşı konusunda aktarımlar gerçekleşti. Bununla ilgili de ihale aşaması şu anda yapılmakta. İnşallah bunu da kısa bir zaman diliminde ihaleye çıkmayı planlıyoruz arkadaşlar.
Denizli'nin ikinci beyaz cenneti olan Bozdağ ile ilgili de bilgi veren Gürlesin, Bozdağ Kayak Merkezi'nin kış turizmine kazandırılması ve bölgeye kurulacak olan sistemlerle ilgili olarak ihale süreci tamamlandı diye konuştu.
5 milyon TL vardı malumunuz. Bizlerin bütçede koyduğu paralarla beraber 4,5 trilyon bizler aktarmıştık. Belediyemizin de 4,5 milyon TL aktarımıyla toplamda 14 milyon TL para oluşmuştu. Buranın ihalesi de geçen hafta gerçekleşti. İhalenin tutarı 18 milyon TL ile şu anda gerçekleşmiş bulunmakta. Mekanik sistem hızlı bir şekilde hayata geçirilmesi planlanıyor arkadaşlar.